What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefondan veya tabletten nasıl video montajını onu gösteriyorum. Direkt bilenler bilir. Artıya basıyoruz. Sonra arkadaşlar intronuz varsa benim bir iki introm var. Şöyle bir dakika, size bakamıyorum, üzgünüm. Bir bu introm var, bir de bu introm var. Ben şu anlık bunu kullanıyorum. Bir de arkadaşlar şunu kullanayım dedim. Bir dakika. Sesi kısayım ki arkadaşlar şey olmasın. Şu an arkadaşlar bu arada şu an tabletteyim ben. Yani bilgisayardan yapıyorum sanmıyorum yani. Arkadaşlar hemen bunu daha kolaylık olsun diye yapıyorum şu an. Evet arkadaşlar şu an nereden de? Heh, evet. Arkadaşlar intronuzun sesini kısmak istemiyorsanız, yani kendi bu video çektiğiniz videoyu kısmak istiyorsanız böyle yapın. Evet, ses ayarları arkadaşlar böyle. Sonra gidip de efekt yapmak istiyorsanız. Arkadaşlar bu arada ben yeni bir montaj diyordum. Evet, yeni bir montaj programına geçtim kısa bir süre önce. Ve arkadaşlar memnun kaldım. İsmi Video Guru veya Video Maker yazın çıkar. Görünüşünü de birazdan göstereceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar RVG mi ne? Açıklamada ikisinin de linkini koyabilirim belki aklıma gelirse. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar buralarda mesela bunu koyayım ben. Böyle arkadaşlar basılı tutun. O zaten arkadaşlar kendi akışını bırakıyor. Ve gol. Bırakınca arkadaşlar böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Olunca da şuradaki tik işaretine basıyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Arkadaşlar böyle şey efekt böyleydi. Şimdi arkadaşlar geçiş için şuradaki iki videonun arasındaki şu yere tıklayın. O bir dakika arkadaşlar. Ses tekrardan kısmam lazım. Kendisi otomatikman açıyor zaten. Evet arkadaşlar geldim. Gitmedim de. Evet arkadaşlar ben çoğunlukla bir dakika şunları kullanıyorum arkadaşlar ama bugünlük birazcık değişiklik olsun diye bunu kullanasım geldi. Arkadaşlar şuradaki süreyi çok uzun yapmayın. Çok kısa da yapmayın. Ben şu anlık şunu yapmak istiyorum. Böyle olacak. Çünkü arkadaşlar videodaki benim intro sondaki nasıl desem iyi seyirler yazısı gözükmüyor uzun olunca. Bir dakika arkadaşlar oynatıyorum. Görün arkadaşlar nasıl oluyor. Bir dakika yanlış oldu. Tamam. Direkt şimdi devam edeyim. Evet arkadaşlar devam ettirdim. Tabi internetsiz bir yerde olduğum için mobilden bağlanıyorum.
Şimdi fena felç kaldı. Ben video çekeceğim arkadaşlar. Öğretici çekeceğim zaman hep böyle oluyor. Zaten bu videoyu 4. 5. çekişim falan. Artık bunu belki izlemiyorsunuzdur bu videoyu. Öyle diyeyim ben yani. Arkadaşlar yine durdu. Çıldıracağım artık. Hayatımda hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Neyse. Devam ettireyim arkadaşlar. Sizde böyle olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü hayatımda hiç karşılaşmadım böyle. Evet arkadaşlar, mesela efekt geliyor şimdi. Evet, geldi efekt. Evet, bu kadar. Arkadaşlar bu videonun bir dakika. Mesela arkadaşlar buradan yapabiliyorsunuz şöyle. Bir dakika. Video mesela arkadaşlar nasıl resim falan koyulur ise çıkartmaya basıyorsunuz direkt. Sonra artıya basıyorsunuz veya burada istediğiniz varsa önceden yaptıklarınız buradadır. Böyle. Mesela arkadaşlar ben bunu yapayım diyorum. Mesela bul koyayım. Arkadaşlar yandan tır geçiyor. Şu an istediğimde bir tane. <laughs> Yanımızdaki otobandan tır geçiyor. Ben burada bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, böyle oluyor yapınca da. Arkadaşlar videonun şöyle bir dakika. Şöyle arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz da zamanını. Animasyon efekti de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Demeyi unuttum. Mesela böyle bir dakika. Dönerek gelsin. Bulumuz dönsün. Da ben bunu bayağı çoğaltayım. 2 saniye yapayım. Evet. Yaptım. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettirdiğim anda bulumuz dönüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bulumuz dönmeye devam ediyor. Dünya da dönüyor. Neyse, bu espriden sonra arkadaşlar videonun sonuna gelmeliyiz diye düşündüm. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar derken video metin yazmayı unuttum. Yani onu yapmayı göstermeyi unuttum size. Evet arkadaşlar, direkt böyle rastgele bir şey yazayım ben. Şuradan rengini ayarlıyorsunuz. Animasyon efekti var yine bunda dediğim gibi. Bunu artık siz öğrenmişsinizdir. Mesela yine bunu yapayım dedim. Arkadaşlar normalde ben bu efektleri kullanmıyorum nedense. Evet. Geliyor. Bir dakika. Neyse. Arkadaşlar videoyu direkt kısa bir süre içinde montajladım gördüğünüz gibi. Ama siz yine emek verebilirsiniz. Direkt dediğim gibi ben böyle kısa kısa bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, odaya kardeşim girdi. Böyle arkadaşlar dediğim gibi yani siz daha da emek verebilirsiniz. Şu an ben emeksiz bir şey yaptım yani videoda olduğum için gidip de uğraşırdım normal bir videom olsaydı. Böyle arkadaşlar video bu da.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Böyle bir video oldu. Bir dakika arkadaşlar, dur diyeyim. Bir de bir şey demeyi unuttum. Zaten kendisi durdu. Video bittiği için. Arkadaşlar, buradan müzik ekleyebiliyorsunuz. Kendiniz isterseniz mağazası var bir uygulamanın. Paralı değil. Kayıttan kendiniz ses kaydı yapabiliyorsunuz. Seslere basınca arkadaşlar müziği popülerden kendi uygulamanın kendi şarkıları var. Müziğime basarsanız kendi müzikleriniz var böyle alta doğru. İstediğiniz bir tanesi seçin. Ben mesela arkadaşlar direkt en üst, şu ikinciyi seçtim. Duraklattım. Kullana bastım. Bir dakika. Tabii klibin sonunda oldu ama. Bir dakika. Arkadaşlar, şu kırmızı çizgi var ya. O arkadaşlar videonun başında olmaz. İşte nerede başlayacaksa arkadaşlar müzik orada koymanız lazım. Yoksa benim gibi sorun yaşayabiliyorsunuz. Tabii bunu biliyordum aslında ama yani şimdi fark etmedim orada olduğunu gerçekten de. Neyse arkadaşlar, şu artı butonuna basarak da şu dediğim gibi kırmızı çubuk hangi neredeyse oradan bir tane istediğiniz fotoğraf veya video oynatabiliyor. Ama direkt ekranı bölüyor. Bir dakika mesela göstereyim. Nasıl desem, hangisini seçeyim? Şunu seçeyim. Berat Ali'yle Laz'ın mesela o bir şey. Evet arkadaşlar, nerede? Niye bunu klip sonuna aldı bilmiyorum. Neyse. Evet basalım arkadaşlar. Ve devam ettire basıyorum. Video uzun sürebilir arkadaşlar. Sizi de çok sıkmak istemedim bir yandan ama arkadaşlar hiç bilmeyen arkadaşlarımızı birazcık da olsa öğretmeye çalıştım. Bir de arkadaşlar şunu gösterdim galiba. Evet, geçişi gösterdim. Efekti gösterdim. Artık başka bir şey kalmadı. Benlik galiba bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.